Kocaeli Üniversitesi Kurumsal İletişim Ofisi ve Personel Daire Başkanlığı tarafından Kartepe Park Otel'de Kocaeli Üniversitesi Vizyon Toplantısı düzenlendi.
Günaydın. Sağ olun.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından toplantının açılış konuşmasını Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk gerçekleştirdi.
Üniversitemizin geleceğine yönelik önemli bir adım, önemli bir adımını oluşturan vizyon toplantısına e, bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Rektör Nuh Zafer Cantürk'ün açılış konuşmasının ardından Kurumsal İletişim Ofisi Başkanı Doçent Doktor Banu Küçüksaraç, "Markalaşmada İletişim Kimin İşi, Neden Önemli" adlı sunum gerçekleştirdi.
Bunun dışında kurum kimliği çok güçlü bir unsur olarak karşımıza çıkıyor ve kurum kimliğini besleyen diğer unsurlar da var.
Toplantının devamında eğitmen Umut Sav, Kaplumbağa Terbiyecisinin Sırrı adlı söyleşi gerçekleştirdi.
Şimdi ilk adı Kaplumbağalar. İkinci adı Kaplumbağalı Adam. Fakat her nasılsa bugün bu tabloyu kaplumbağa terbiyecisi diye anıyoruz.
Toplantı düzenlenen çalıştay ile devam etti. Çalıştay sonunda Rektör Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yıldırım gerçekleştirilen toplantı hakkında açıklamalarda bulundu.
Bugün e, daire başkanlarımızdan dekanlarımıza kadar e, idarede bulunan arkadaşlarımıza bir araya gelerek e, son bir yıl içerisinde yaptıklarımızı gözden geçirmek istedik. E, bunları gözden geçirirken üniversitemizin vizyonunu, misyonunu ve bizim e, şahsen buna yapacağımız katkıları da arkadaşlarımızla paylaşmak istedik. Nitekim e, göreve başladığımız günden itibaren söylediğimiz araştırma üniversitesi, mutlu üniversite, barışın olduğu üniversite kavramlarına uygun gidiyoruz.
Bugün Kocaeli Üniversitesi'nin e, geleceğe yönelik e, atması gereken adımları değerlendirdik. Vizyon çalışması kapsamında seminerlerimiz oldu. Kocaeli Üniversitesi markalaşma üzerine neler yapmalı, e, bunlar üzerine bir e, seminer verildi. E, daha sonrasında bir çalıştay yaptık. E, dekanlarımız, e, meslek okulu müdürlerimiz, enstitü müdürlerimiz, daire başkanlarımız ile birlikte e, vizyonumuza katkı sağlayacak önerilerini aldık. Üniversite olarak e, güçlü ve zayıf yönlerimiz nelerdir, bunları tartıştık. Bunlar nasıl değerlendirilmeli, e, bunları tartıştık.